Reenkarnasyon. Bir diğer adı ile ruh göçü. Dünyada azımsanmayacak kadar çok insan inanıyor ruh göçüne. Yaklaşık olarak bir milyar insan. İnançlarına kanıt olarak sundukları birçok olay bulunuyor. Bu olaylardan birinde öyle ilginç detaylar var ki bunun bir kurgu mu yoksa gerçekten yaşandı mı soruları kafanızda dolaşıp duracak. Hatta bu olay hakkında B B C'nin yayınladığı bir belgesel dahi bulunuyor. Birazdan sizlerle bu konu hakkında tüm gizemli ve sıra dışı bilgileri paylaşacağım. Fransızca bir kelime olan reenkarnasyon, tekrar bedenlenme anlamına gelir. Yani ölen bedenden ayrılan ruh, başka bir bedene geçerek yaşamaya devam eder. Anlatılanlara göre ruh birkaç yıl içinde bir beden seçebilirken bu süre yüzlerce yıl sonrası da olabilir. Ruh göçü inancı tarihin eski uygarlıklarından beri vardı. Mısırlılar, Keltler, Mayalar ve İnkalar ruhun yeni bir bedende canlandığı inancına sahiptiler. İskandinav mitolojisinde ruh göçü ile alakalı bazı destanlar bulunuyor. Bunun yanı sıra Türklerin eski dini olan şamanizm, ruhun göç ederek başka bir bedende, hatta bedenlerde yaşama şansı olduğuna inanılırdı. İnanca göre ruh yedi farklı bedene seyahat edebilirdi. Bazı Kızılderili kabilelerine göre doğum bir başlangıç değildir, ölüm de bir son değildir. Reenkarnasyon yani ruh göçüne inanan birçok tanınmış isim de bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Ford markasının kurucusu Henry Ford. Önceki hayatında savaş sırasında hayatını kaybeden bir asker olduğunu düşünüyordu. Reenkarnasyon sayesinde zamanın kölesi olmaktan kurtulacağını ve dehasını önceki yaşamındaki deneyimlere borçlu olduğunu söylemişti. Plato ise Devlet isimli eserinde gelecek yaşamlarını seçen ve yeniden doğan ruhlardan söz ediyordu. Benjamin Franklin, ben ölümü biraz da uykuya benzetiyorum. Sabah daha dingin uyanacağız. Ne şekilde olursa olsun bu dünyada her zaman var olacağım sözleriyle ruh göçüne değinmiştir. İspanyol sanatçı Salvador Dali beş yaşındayken ailesiyle o doğmadan önce yaşamını yitiren abisinin mezarına gitmişti. Dali bu ziyaret sonrasında abisinin ruhunu taşıdığını söylemişti. Hatay'da bir reenkarnasyon vakası görülmüştü. Vatan Gazetesi'nin haberine göre otogalericilik yapan Tayfur Çiçek üç yaşındayken konuşmaya başlamış ve farklı isimler söylüyormuş. Söylediği bu isimler ailesi tarafından araştırılınca iki köy uzakta yaşayan bir aileye ait olduğu ortaya çıkacaktı. Bir süre sonra tanışan aileler olanlara inanamadı.
Tayfur Çiçek, ailenin otuz dokuz yaşında ölen oğullarının ruhunu taşıdığını söylüyordu. Ancak ölen kişinin evde sakladığı silahı onlara gösterince Tayfur Çiçek'in gerçekleri söylediğine inandılar. İslamiyet'te reenkarnasyon yani ruh göçüne bazı mezhepler dışında inanılmaz. Bazı alimler reenkarnasyon inancının dinden çıkmaya neden olduğunu söylemektedir. Beden öldükten sonra ruh berzah alemine gidiyor. Ta ki kıyamet kopup Allah ruhlarımızı tekrar canlandırıncaya kadar. Museviler genel olarak ruh göçüne inanmazlar. Fakat bazı Museviler Hazreti Adem'in önce Nuh, sonra İbrahim, daha sonra da Musa olduğuna inanırlar. Yani Hazreti Adem'in ruhunun diğer üç peygambere geçtiğini söylerler. Hristiyan alemi ruh göçü hakkında oldukça karmaşıktır. İnanmayanların dışında oldukça büyük bir inanan kitlesi bulunmaktadır. on dokuzuncu yüzyıldan sonra ortaya çıkan Hristiyan akımlarının büyük bir kısmı ruh göçüne inanıyor. Onlara göre ilk Hristiyanlar ruh göçüne inanıyorlardı. Fakat sonra kutsal metinlerde yaşanan bozulmalardan dolayı bu inanış yok edilmişti. En yaygın ruh göçü inanışı Hindularda bulunuyor. Ruh göçü, Hinduizmin temel inanışlarından biridir. Hindularda neredeyse her insan daha önce başka bir bedende yaşadığına inanıyor. Bu sebeple kayıta alınan ruh göçü vakalarının büyük bir çoğunluğu Hindularda görülüyordu. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğim, hakkında belgeselin dahi çekildiği ruh göçü olayına. Olay ilk olarak bin dokuz yüz doksan yılında B B C tarafından çekilen bir belgesel ile ortaya çıkarılıyor. Dünya basınında oldukça uzun süre gündem oluyor bu konu. Olayın baş kahramanı Titu Singh isimli Hintli bir çocuk. Anlattıkları ise tüyler ürperten cinsten. Hatta bu çocuk yaşadıklarını anlattığında bir cinayet ortaya çıkarmıştı. Titu henüz iki buçuk yaşındayken oldukça garipti. Anlattığı bazı şeylere ailesi tarafından bir anlam verilemiyordu. Öyle şeyler anlatıyordu ki sanki daha önce yaşadığı bir hayatı vardı. Daha önceki hayatında Agra isimli bir yerde yaşadığını söylüyordu. Taç Mahal'in bulunduğu şehirdir Agra. Küçük bir çocuk için böyle şeylerin söylenmesi oldukça garipti. Fakat gariplikler daha yeni başlıyor. Çocuk eski evinden ve çalıştığı radyo dükkanından bahsediyor. Ayrıca önceki yaşamındaki isminin Sures Varma olduğunu söylüyor. Anlattıkları bununla da bitmiyor. Uma isimli eşi olduğunu, bu eşinden iki çocuğa sahip olduğunu söylüyor.
İlk başlarda ciddiye alınmayan çocuk gittikçe ailesini kaygılandırıyor. Bazen bir yetişkin gibi davranan Titu, silahla başından vurularak öldürüldüğünü, daha sonra ise cesedinin yakılarak nehre atıldığını söylüyor. Bazı günlerde ise eski evini özlediğini, oraya gitmek istediğini söylüyordu. Durumdan endişelenen aile, Titu'nun bahsettiği şehre abisini araştırmak için gönderirler. Agra şehrine varan abisi, kardeşinin söylediği gibi Uma isimli iki çocuk sahibi bir dul kadına ulaşır. Uma isimli kadın, Sures isimli bir radyo dükkanı işletiyordu. Bu kardeşinin önceki yaşamındaki ismi dediği Sures Varma değil miydi? Abisi olayları Uma'ya anlattıktan sonra kadın çocuğu görmek istediğini söyler. İlerleyen günlerde Titu'yu Agra şehrine getirirler. Titu dükkana geldiğinde bahsettiği iki çocuğu hemen tanır. Hatta Uma'nın radyo dükkanında yaptığı küçük değişiklikleri fark eder. Kadına daha önceki anılarından bahseder. Sadece Uma ve Sures'in bildiği bahçesine gömdükleri altınları anlatır. Titu, önceki hayatında başından vurularak öldüğünü, daha sonra cesedinin yakılarak nehre atıldığını söylemişti. Sures'in otopsi raporunda sağ şakağından vurulduğu, kurşunun sol tarafından çıktığı yazılıdır. Titu ve ailesi yara izinin olduğunu söylemişti. Bunun üzerine canlı yayında Titu'nun saçları kazıtılır. Kurşunun giriş ve çıkış yaraları canlı yayında ortaya çıkar ve tüm dünya şaşkına döner. Küçük çocuk daha sonra cinayetin ayrıntılarını da anlatacaktı. Anlattıklarından sonra savcı davayı tekrar açması için ikna edilir. Olayın nerede ve nasıl yaşandığı gibi detayları anlatır Titu. Ayrıca katilin adını da hatırlıyordu. Titu'nun anlattıklarına göre Sures akşam saatlerinde evine gelmişti. Aracından inmek üzereyken Sedik isimli bir iş adamı yanında bir kişiyle gelerek onu başından vurmuştu. Agra polisi çocuğun anlattıkları üzerine olayı araştırmaya başlıyor. Sedik isimli iş adamı yapılan sorgulamada cinayeti itiraf eder. Bu sayede cinayet çözülmüş, Sures'in katilleri ortaya çıkmıştır. Dünyada ruh göçünün en büyük kanıtı olan bu olay Stanford Üniversitesi uzmanları tarafından incelendi. Uzmanlara göre Titu olayının tesadüf olma olasılığı on bin milyon milyarda bir. Gerçekten rakamlar bile kafa karıştırıyor. Yaşanan bu olay reenkarnasyon mu ya da diğer adıyla ruh göçü mü bilinmez. Fakat oldukça tuhaf bir yaşanmışlık olduğu kesin. Sizin de başınızdan geçen bu tip garip olaylar varsa bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.